Rızaensatış.com nedir? Hangi hizmetleri sunar? Borçlu satıcıların kendi razı olduğu bedelle satış yapabildiği, öte yandan avantajlı fiyatla gayrimenkul almak isteyenlerin bu satıcılarla buluştuğu bir ekosistemdir. Rızai Satış Desteği, borçlu, icralı, hacizli ya da acil gayrimenkulünü satmak isteyenlerin razı olduğu bedelle satışını gerçekleştirmesine aracılık eder. Rızaensatış.com tüm süreçlerde tamamen ücretsiz danışmanlık hizmeti sunar. Gayrimenkulün üzerinde yer alan tüm hacizlerin kaldırılmasına ve tüm borçlarından arındırılmış şekilde satın alınmasına aracılık eder. Rızaensatış.com, satmak istediğiniz gayrimenkullerinizin bölgesel piyasa ve risk analizlerini sizin adınıza yapar. Hem alıcı hem satıcı için tüm süreçleri resmi ve şeffaf olarak yürütür. Rızaensatış.com, başvurduğunuz andan tapu tesciline kadar hem alıcı hem de satıcı için tüm süreçleri uçtan uca sürdürür. Satmak istediğiniz gayrimenkulleri hızlı satma, gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenler için de avantajlı fiyatla alım fırsatı sunan platform rızaensatış.com ile hızlı sat, avantajlı al.